Arkadaşlar günaydın.
Günaydın.
Şimdi sen biz nereye gidiyoruz Miray? Anlatmak ister misin?
Bahçeye
Ne yapacağız orada?
işler yapacağız.
İşler yapacağız. Arkadaşlar bahçeye gideceğiz. Bugün orada biraz işlerimiz var. O işleri yapacağız.
Bir elimde bir şey var.
Ne var elinde? <laughs> Eline lastik tokasıyla tutturdu. Kahvaltı etti ama çok etmedi. O yüzden yanına bir tane krema, kremalı bisküvi aldı Miray. Onu yiyecekmiş acıkınca. Azık torbası o Miray'ın değil mi Miray?
Evet.
O kadarcık yetecek mi sana?
Evet.
Yeter mi? Evet. Arkadaşlar biz yine atarız size. Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Biz bugün portakal toplamaya geldik bahçeye. Yani iş yapacağız. Dedemin ve halam portakalı bu.
Evet. Sen portakal seviyor musun Miray?
Evet, çok severim.
Portakal faydalı bir meyve değil mi?
Evet.
Peki Miray, portakal yazın mı olur, kışın mı?
Tabii ki de kar yağma mevsimlerinde.
Yani kar ne zaman yağar? Kar ne zaman yağar?
Tabii ki de havalar soğuk olduk mu?
Heh. Havalar hangi mevsimde soğuk olur?
Ay.
<laughs> Hatırlayamadın mı mevsimin ismini?
Evet.
Kaç tane mevsim vardı?
İki.
Allah Allah. Hangisi onlar?
Biri havalar sıcak mevsim, biri soğuk.
Sence sadece iki tane mi? Mevsimleri öğrenelim mi?
Evet.
Dört tane mevsim var. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Kar ne zaman yağar biliyor musun?
Kışın.
Kışın, evet. Havalar ne zaman sıcacık olur? Her taraf sıcak olur. Tişört giyer insanlar, incecik giyinir. O hangi mevsim?
Tabii ki de yaz.
Yaz. Evet. Çiçekler, ağaçlar, böcekler yapraklarını hangi mevsimde açar?
Tabii ki de
İlkbahar.
ilkbahar.
Evet. Peki ağaçlar yapraklarını ne zaman döker?
Ağaçlar yapraklarını yani havalar çok sıcak olunca döker.
Hı. Hayır. Ağaçlar yapraklarını sonbaharda döker. İlkbaharda çiçek açarlar, yaprakları açılır.
Ağaçlar yap.
Sonbaharda yapraklar dökülür.
Evet.
Kışın kar yağar, yazın hava çok güneşli olur.
Tamam ama şu portakalı koyacağım.
Bu kadar yeter mi?
Tamam da portakal kesesi nerede?
Öğrendik mi?
Evet.
Dersten kaytarmak yok.
Tamam.
Aa Miray, ne var burada? Yoncalar var ya.
Yonca.
Çok güzel bitmişler.
Güzel değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şunlara bakın. Burası yonca tarlası olmuş.
Evet. Kendisi burada bitmiş.
Biz ekmedik yoncaları.
Bunları biz ekmedik.
Kim? Evet. Aa bakın arabam.
Araba mı?
Cuk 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 cuk.
<laughs> Ama biz buraya ne yapmaya geldik? İş yapmaya geldik. Ana, gerçekten bütün tarla yonca olmuş Miray. Kim temizleyecek burayı?
Ben de bilmiyorum ki.
Arkadaşlar burada bizim biberlerimiz vardı. Biberlerimiz artık bitmiş. Bunları yolmaya, temizlemeye geldik.
Arkadaşlar bu arada siz böyle koparabiliyor musunuz?
Siz kopartabiliyor musunuz mandalina, portakal, biber? Bak biz, bizim hobi bahçemiz var.
Şöyle biberi alalım.
Biz,
Burası hobi bahçe değil.
biz hobi bahçemizden yolacağız arkadaşlar. Gerçekten eskiden burada böyle yonca yoktu. Bu sene çok olmuş.
Aa, arkadaşlar göstermek istiyorum.
Bunu nasıl temizleyeceğiz bilmiyorum. İlaç atıyor normalde babam da bu yıl atmamıştı.
Arkadaşlar bu da bizim kaktüsümüz.
Heh. Kaktüsümüz kocaman, orada kendisi.
Evet.
Annem sinirlenip kökleyip koymuştu oraya. <laughs> Çok inatçı bir bitki olduğu için orada bitmiş.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel değil mi Miray yerler?
Evet Anne gel şurada.
Ya basma üstüne, kıyamayacağım ben, basmayacağım. Gel. Hadi biberlerimizi toplayıp gidelim.
Tamam gidelim bari. Tamam ben arkadaşlar. Aa!
Miray'ın bulduğu yol. <laughs> Yazmanı al gel.
Allah gitti. Arkadaşlar bakın biz tarlamızda bir kabak bulduk. Küçücük. Şunun aklına bakın.
Bakayım. Ay çok tatlı. Tatlı mı yapacağız onu? Süs mü olsun?
Bence süs.
Evet.
Yani pastaları falan koyarız.
Hayır, pastalara koymuyorum. Kenarda beklesin.
Tamam olur.
Olur. Arkadaşlar, bahçedeki işlerimizi birazcık bitirdik.
Evet arkadaşlar ben ne bakayım?
Miray çiçek topluyor. Biz de mantar bakıyoruz. Miray ya, ne kadar güzel çiçekler toplamışsın. Harika.
Birazdan da sana mı takılır?
Bana toplama. Artık başka çiçek toplama, yazık.
Tamam.
Bak buraya göster takipçilerimize çiçeklerini.
Arkadaşlar bir tanecik sarı çiçeği var. Evet biraz da sarı çiçek.
Evet, o çiçekleri de eve götürünce vazoya koyacağız. Bak,
Ben kendim aldım.
yabani bir mantar buldum arkadaşlar. Bu sene gerçekten
Ay.
iyi mantar çıkmamış.
Of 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 of.
Böyle yemyeşil yeşilliklerin içinde kaybolduğumuz harika bir yerdeyiz.
Ne
Arkadaşlar, ben galiba uslu bir çocuk olduğum için Şirinlerin köyünü buldum. Bakar mısınız şunlara? Şurası galiba Şirin Baba'nın evi. <laughs> Kocaman. Baksanıza. Ama ne yazık ki bu mantarlar yenmez. Baksanıza Şirinlerin evi. Aa, bir sürü. Bunlar Şirinler köyü galiba. Baksanıza bunların hepsi mantar. Ama yani benim bildiğime göre bunlar kötü. Bakın.
Baba az önce.
Bakın. Bildiğiniz Şirinler köyü burası. <laughs>
Arkadaşlar biz işlerimizi bitirdik. Ben bir tane kabak buldum. Çiçek buldum. Büyük çiçekleri ayıkladım. Bizim odaya koyacağım. Bunları da Fatma'ya vereceğim.
Evet. Şimdi ne yap?
Kardeşimi seviyorum çünkü.
Evet. Peki şimdi ne yapacağız?
Eve gideceğiz.
O zaman arkadaşlarımıza görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bu da manzaramız. Altımızda bir ırmak var şu an.
Evet.
Akıyor.
Arkadaşlar benim yüzmeye kesim var ama havadan soğuk.
Böyle.
Arkadaşlar.
Baba, işler bitti. Çok yoruldun mu?
Biz her gün yoruluyoruz. Hayatımız yorgun.
<laughs>
Ama
Gençlere nasihat vermek ister misin?
istisnalar kaideyi bozmaz. Günlük rutin işler yapılacak.
Hayat yapmak zorundayız hepimiz her iş, değil mi?
Hayat böyle bir şey.
Evet. Genç arkadaşlara nasihatın var mı?
Biz gençleri gördükçe
Evet.
bir daha gençleşiyoruz.
Hep söyler.
Yaşımız yirmi yirmi beşe düşüyor.
Hep.
yirmi yaşındaki gençleri gördükçe taşlamış gibi oluyoruz ama gerçekler bu.
Sen bir...
Gençlerin asla toprak işlemeye, meyve dikmeye, meyve toplamaya, toprağa ekip biçmeye niyeti yok. Havadan sudan para kazanıp yaşamını sürdüreceğim diye uğraşıyor. Halbuki yok yok işte turizme bağlıydı bütün işler. Turizm de çöktü pandemiyle birlikte. Yine köye dönüp köydeki anne babanın koltuğunun altında geçim sürdürmeye çalışıyorlar.
İşte hayat bir gün değil. Bir gün olsa herkes rahat yaşayacak da.
O beğenmeyip bırakıp gittikleri köyleri, arazileri şimdi öpüp öpüp başlarına koymaya çalışıyorlar.
Gençler o zaman hem kendi işlerine baksın hem bağ bahçeye baksın, öyle mi?
Yani hayat tek taraflı sürmüyor.
Herkes her işi yapmak zorunda.
Hayat çift taraflı, her işi yapmak zorundasın. Dünya işini yaparken ahiret için de hazırlık yapmak zorundasın. Dünya böyle bir dünya, imtihan dünyası.
Sürekli çalışmak lazım.
Sürekli dünya için burada, ahiret için de burada hazırlığını yapman lazım.
Zor. <laughs> İkisi de. Değil mi baba?
Ee, İkisi de zor ama kolayı herkes başarıyor. Zoru başarmak önemli olan. İşte bu sınavdan böyle geçeceğiz. Üniversite veya okullardaki sınavların da zor tarafları var ama sınavı aşan, yeterli puan alan gidiyor işin başına. Kamuda. Herhangi bir ilkokul öğrencisinin sınavı da olabilir, üniversitenin sınavı da olabilir, K P S S sınavı da olabilir. Fark eden bir şey yok. Bütün sınavlar aynıdır. Sonuçta bir başarı.
Hayırlısı. İyi bakalım.
Ha, e, dünyada Sınav hakkı sahibine bırakıyorlar mı tartışılır.
Zaten problem bu. Değil mi yani? Yoksa?
Yani hak edenler hak ettiği yere gelemiyor. Hak etmeyen hak edenin önüne geçiriliyor. Bir şekilde sahibi olmayan gariban sürünüyor. Ömür boyu sürünmeye mahkum zaten.
O yüzden duamızı edip işimize bakacağız değil mi? Tedbirimizi alacağız.
Yani ona göre tedbirli davranıp işimize bakacağız.
Evet arkadaşlar. Babamdan da günlük <laughs> fırçamızı yedik. <laughs> Günlük.
Fırça değil bunlar, tecrübe.
Evet, babamın hayat tecrübeleriyle arkadaşlar biz de nasiplendik. Bugünkü videomuzu burada kapatalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşça kalın.